Herkese merhabalar. Ben Ergün Oyundan Ali. Kaldığımız yerden devam ediyoruz Fear serisine. Aa, en son neler oldu? Kızın peşinden koşuyorduk. Daha doğrusu kız bizim peşimizden koşuyordu. Ondan sonracığıma böyle bir yere düştük. Bizi... Araç mı? Bizi tek başımıza bir yere yollamaya çalışıyorlar ama bakalım nereye yolluyorlar. Kapıyı ittirelim öncelikle. Yine bir ceset. Ölü bir ceset. Şöyle bir bakayım. Bir ceset daha.
Looks like I'm not gonna be able to send you any reinforcements for a while. My helos just got diverted to Armacham headquarters. Something big is going on. No shit. My people are right in the middle of it.
Yardım gönderemeyeceğim falan filan bir şeyler diyorlar ama.
Calling the shots.
Sadede gelin gençler.
Looks that way. I'm a little short on details.
Şunu alsam da bir kafasına kafasına vursam heriflerin ya. Tabanca çıktı, mertlik bozuldu. Oh, gölgemi her gördüğümde titriyorum ya. Hmm, kimse yok. Selam baby. Ne oluyor lan, helikopterler helikopterler. Aklıma Half-Life geldi niyeyse gene ya. Half-Life. Yarım can. Baktığımız zaman burada bir kontrol odası. Kontrol odasından böyle saçma sapan bir yere çıkıyor. Burada bir ibre var. İbreyi açtığım zaman alarm. Ha, karşıya geçeceğiz. Vay, bir takım puzzle'lar falan. Şekiliz ya. <laughs> Şimdi buradan ooo, derinlere iniyoruz. Nasıl iniyorduk la buradan? Bayağı mer... <laughs> Lan tuşu varmış burada anasını satayım. Kaydıraklı. Evet. Madem madem yerin dibine indik. Neden korku salmıyoruz? Değil mi? Şöyle bir geldiğimiz zaman hayda. Burada bir şey yok. Devam ediyoruz. Ananın! Hepsini geçtim de şu şeyler falan niye oynuyor ya? Canın olduğu şey falan. Bizim eleman nefes nefese kaldı. Ananın! Lan ne oluyor oğlum? Benimle oyun oynamayın lan. Ya buradan çıkmam lazım. Save aldı bu arada orada.
Kim lan? Ne oluyor oğlum? Aha. Medkit var orada. Ee, nasıl çıkacağız buradan? Ha, şurada şey var. Yazık lan. Emekçi adam buraya düşmüş. Yazıktır, günahtır. Milletin, masum insanların canına koyuyorsunuz. İyiliğin koruyucusuyum ben. Kafa atacağım şimdi mermiye. Siz beni tanıyamamışsınız lan. Oha. Ne patladı lan orada? Açıl. Aşağıda bir şey yok herhalde. Kesin bir medkit falan vardı da. Mermi bitti lan. Vallahi mermi bitti. Öl lan. Sanki çok fazla boşa mermi harcıyormuşum gibi bir his var içimde ya. Hop. Yine o saçma sapan silah mermisi. Vallahi sevmedim ben bu silahı ya. Burada ne var? Bir takım merdivenler. Nereye gidiyor abi? E tam aşağıda da yol var zaten. Herhalde orası kapalı falandı. Biz daha oraya bakmadan buraya çıkınca tabii. Bunu sıkarak mı açıyoruz, tepinerek mi? Sıkarak. Ha, bunun kilidi arkasındaymış. İstemeden puzzle çözüyoruz yani. Negatif ha? Demek negatif. Benim olduğum yerde negatif falan. Üstüme üstüme geldi ya, gördün mü? Şurada bir medkit var. İyi medkit biriktiriyoruz. İçeride bir şey var mı? Ha, orası geldiğim yer. Tamam, devam. Burada bir şey. Anam. Ya kardeşim böyle gayipten çıkmalar, sessiz sessiz gelmeler falan. Olacak iş değil. Şunu da açık bırakmayalım. Pil bedava değil zira. Şira diyecektim az daha. Kablosuz mouse. Burada bir şey yok. <laughs> He, iki yudum alayım lan. Diet Squish. Fizzy Cola. Fizzy. Kola yazışa bak K ile. Memleketim koktu ya buralar resmen. Bak müziği, müziği, müziği duyuyorsun değil mi müziği? Wii, wii falan varsa Alın lan. Alın. Beni iyi tanıyın. Buralarda bana korkusuz Ali derler. Tabii böyle dediğime bakmayın gençler. Oh. Ayaklarım tit. Bazen ayaklarım titriyor ama korkusuz Ali, anladın mı? O da bir skill yani. Ayak titreme skill'i. Saving checkpoint. Ha, bu arada hiç save almıyoruz ya. Bir sürü silah var orada. Şöyle bir kapı koymak zorunda mısınız her yere ya? Alayım. Oh, medkit. Bir sürü silah ve medkit var. Kesin mevzu var. Certain laptops contain, laptoplarda information varmış.
The data's uploading now.
Datayı çekiyoruz. U S B taktık.
Interesting. I found a wastewater analysis summary addressed to an Armacham review committee.
Bir şeyler diyor ama.
According to the abstract, there's some major contamination coming from upstream.
Al o zaman.
I can't imagine why Armacham would be interested unless they're responsible.
Ya gerçekten seni dinleyip sana göre yönlenmeye çalışırdım ama canım benim. Şu an için böylesi iyi. Siz beni tanımamışsınız. Sürekli tanınmaktan bahsetmem biraz enteresan değil mi? Burada ne var lan böyle? Ha? Oradan uçan tekme attım. Hoca. Ya bir şey soracağım. Biz nereden geldik? Buradan geldik. Tamam. Buradan devam ediyoruz. Buradan giremiyoruz herhalde hiçbir türlü. Oradan geldik. Böyle geldik. Buradan girmeye çalıştık. Burada bir tane oda var. Ha, burada dönüş var. Tamam, şimdi oldu. Mevzu. Orada biri mi var? Yo. Aynı anda bayağı zamanlamaya bak. üç iki bir yapıp çıktılar resmen ya. <laughs> Kardeş. Ayıp ediyorsun. Kardeş. Koşma sesleri mi duyuyorum? Su gibi mermi harcıyoruz. Ölün lan! Benim şarjör hiç bitmiyor ya galiba bu arada. Filmlerdeki gibi düşün. Tamam mı? Şu silahın da amma mermisi çıktı ya. Harcamak lazım. Şu gayiplerden sesi gelen silah değil mi bu? Aynen. Gayip de bizim arkadaş işte. O espri kes.
Evet. Su efektine bak. Eski olmasına rağmen seksi. Ne oluyor lan? Batıyoruz sürekli. Ne garip bir yüzmeydi. Ananın. Aha kız orada lan. Şu kızı bir vursak da kurtulsak ya. Vallahi. Kızın adı neydi ya acaba? Şuradan. Ahmet git. Alırım, affetmem. Yine sessizleşmeye başladı ortam. Bu ne ya? Bir yerden giriyoruz, bir yerden çıkıyoruz, iniyoruz, atlıyoruz. Aha! Gölgeni vururum. Ya ne gülümsüyorsun ya şerefsiz. İnsafsız. Ne oluyor lan? Oha! Oha, mekanı kes. Ananı s- Lan ödüm patladı ha. Ana avrat söveceğim, sövemiyorum ya.
Any word on Jankowski?
No, but I found some human remains.
Söveceğim, sövemiyorum.
Impossible to I D without lab work.
That can't be him. His life signs are a little unusual, but he's definitely alive.
Gene bir tek taraflı kapı.
He's got to be around there somewhere.
Ha, şuradan gideceğiz belli.
I'll keep looking.
O değil de o neydi ya? Abi o kızın doğumu falan mı o? Ne o ya? Tabii biraz milleti dinlesek belki anlayacağız da yine de saçma sapan şeyler söylüyorlar ya. Yok kimseyi gönderemeyeceğim. Yok tek başına gideceksin. Babanızın uşağı mıyım lan? Burada koşturuyoruz anasını satayım. O gölgeyi orada gördüğüm an adamın aklını alırım. Hiç el bombası atmadığımı fark ettim şu an ve daha fazla alamıyorum. Bir deneyelim bakalım nasıl atılıyormuş. Patla oğlum. Hı, fena değil. Oha lan. Yangın tüpü patladı. Olay çıktı. Karpuz kabuğu. Şimdi bunun ne kadar mermisi var? Çok. Devam edelim. Ananın. Ya böyle belirmeler falan. Kardeşim belireceksen adam gibi belir yani, değil mi? Bu duman ne lan? Ha, sıktım diye mi? Harbiden çok duman çıkıyor ya sıkınca. Bak şimdi bak. Patlasana lan. Ananın. Oha canım gitti lan. <laughs> yetmiş can var. Bir save alalım hemen hızlı. Medkit. Orada bir isim var. Buradan yukarı çıkamıyoruz herhalde. Heh, buradan var zaten gidiş. Hayvan gibi ses çıkarıyorum yalnız koşarken ya.
Aha. Aha. Alın lan. Lan siz beni... Of of of. Fena bir çatışma olacak. Şu silahı bir deneyelim burada bakalım. Abi sıktığımı anlamıyorum. Bu nasıl bir ses ya? Ne oluyor lan? Keşke bir şey görsem ya. Öldüm mü? O mal niye beni izliyordu lan öyle? Allah öldüler. Lütfen birisi çıkmasın ya arkamdan şu an. Mermi toplarken çok sinirli oluyorum. Hmm. O ses neydi ya? Hmm. Lan beni bitirdin. Beni bitirdin şerefsiz. Oha daha alamıyorum lan. Cebim mi doldu yani? on tane aldım da on bir tane alamıyor muyum? Hayvan gibi şeyden. Telefonu burada yakmışsınız ama mesajı açıp kaçarım. Call me back bro falan bir şeyler diyordu ama. Bir medkit daha. Aha o neydi lan? Ha, zırhmış. Sniper'a benzettim yemin ediyorum. H P full zaten, bunu alamayacağız. Exit. Checkpoint save aldı. Gayet sakin ya. Gayet sakin. Anladın mı? O kadar pro ki. Ne oluyor lan? Ölmezsek iyidir. Target sighted. Lan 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 lan. Şerefsizler. Benim niye yanımda hiç kankam yok ya? Niye yalnız takılıyorum? Oha. Lan buradan çıkış varmış. Ölür müsün yoksa? Ya böyle adam vururken sakin duruyor olabilirim ama harbiden çok geriliyorum ya. Harbiden çok geriliyorum.
İlk yardım bağımlısı olacağız yakında ya. Vere vere. Max Payne. Oyun Max Payne'e çok niyeyse çok benziyor ya. Karanlık böyle bir ilk Max Payne'leri ama. Half-Life'la Max Payne karışımı bir şey olarak gördüm ben. Öyle mi? Bu arada Max Payne'de oynayasım var çok pis ya. Şeytan duruyor duruyor serisini yap Max Payne'in diyor bana. Ah ah ah! O ne lan öyle sniper gibi? Aa, mermisi bitti tabancanın. Kimse de tek fakir ben oldum. Lan bomba! Ben de bu bombaları bir atayım ya. Arada bir. Al lan. İşe yarayacak. Ay, kaçıyorlar lan bombayı görünce. Zekisiniz ya. <laughs> Vay, shotgun var. Bu arada üç silah oluyor herhalde totalde. Değiştirmemi istiyor. Tamam, bu silah boş ver. Shotgun iyidir. Oha. Böyle bir gerilseydim ya vurunca. Ampul gibi duruyor bak. Yakıştı mı? O kadar mı şeysin, kudretlisin yani. Neyse, tabancada mermi kalmadı. Bir S M G silahımız var.
According to police, an explosion that leveled a dockside warehouse.
Susar mısın? Şuradan nerelere geldik ya? Ben bunu niye açtım şimdi? Bu boru buradan geliyor. Boruyu takip edelim madem açtık. Oradan geliyor. Buradan. Ha, burayı suyla doldurup yüzerek geçeceğiz. <laughs> Vay. Vay. Hatta şunların üzerinden. Değişikmiş. Ya böyle yanlışlıkla puzzle çözüyorum ya. Ne ne? Harbi çok benziyor bunlar ya. Half-Life'deki o oynayan varsa bilir. İlk bölümlerden sonra böyle insana benzeyen, elinde taramalıyla gezen. Hatta onların silahı böyle roket gibi bir şey atıyordu. Aa, ne aldım lan ben orada? Lan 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 ne oluyor lan? Lan Allah'tan şu... Aha, shotgun mermisi. Şu shotgun'ı bir deneyelim ya. Allah'tan Z'ye basınca medkitleri direkt kullanıyor. Yoksa var ya. Sıç ya. Oha, shotgun çok sek. Oha! Titredim lan, efekt çok iyi. Tamam ya, bundan sonra shotgun'ım ya. Bu değil lan.
Allah. O ses benden çıkmadı beyler. Arkada birisi var, o söyledi ya. on altı can diyor. Son anda diyor. Uzağa da pek vuramıyor tabii. Kendisi shotgun. Oha ne güzel düştü lan herif. Kimse de demiyor ki sadist misin? Oha oha tipe bak. Bu ne oğlum? StarCraft'tan mı çıktın sen? Medkit basa basa vururum. Vallahi öldürdü. Sen kimsin oğlum öyle gözünde bir takım değişik değişik renkler falan. Ha? Ha? Her ne kadar neye benzediğimi bilmesem de senden yakışıklıyım yani. O şekilde düşün. O değil de bayağı bir medkit harcadık burada. Bu nasıl bir tip ya? Sen baksana. Titriyordu az önce. Seksi dans yapıyordu. Bu neymiş lan? İkincinin yerine alıyorsun bununla. Biraz ağırmış. Ama ağır silahları severim. Denemekte fayda var. Mermisi bitmesin de. Buralarda shotgun kullanalım. Uzun zamandır korku falan olmuyor ya bu arada. Bu aralar çok aksiyon var.
Shit, looks like these fuckers are pulling out. Seeing a substantial mobilization on the satellite.
Geri kaçıyorlarmış lan adamlar. Onlar kaçmayacak da. Ananın! Bombaya nasıl kafa atılır? Nasıl kafa atılır? Neredeyiz? Oha burası çok eski değil mi lan? Shotgun'ım var mı? Var. Sanki çok gerideymiş gibi geldi bana ya burası. Allah Allah. Aa, o lazerliyle daha tanışmadık bile ya. Şurada bir yerde olması lazım. Nereye gitti lan o? O çakal benden kaçabileceğini mi zannettin lan? Neyse milleti kovalamayalım şimdi. Ya kardeşim orada nasıl ölürüm ben ya? Bombadan nasıl kaçacağım ki? Az önce yukarı çıkan salak değil mi bu ya? Sürekli F beş yapmak lazım ya. Birisi bana hatırlatsın beyler. Aha. Ha, o dandik silah. Yürek yedim ya. Yürek. F beş.
Ha, bu aşağı düşen sığır. F beş yaptık ama cana bak. Şimdi bir dakika. O herifle ben karşı karşıya geldim. La öl. Bunun olayı buradan düşmek ya bu arada belli. O herifle ben karşı karşıya geldiğim zaman ne yapacağım? Tekrar shotgun'la seriye mi bağlayayım? on iki mermisi var. Acaba taramalıyla kafasına kafasına sıksam ne olur? Şurada bir F beş yapalım o zaman. Bak bak, kafadan çıkan dumanı görüyor musun? Ya oldu mu kardeşim? F dokuz. Olmadı. Z Z Z lan öl artık. Ya ben bunu ilk seferde nasıl öldürdüm? Direkt dalıyorum. Full Z'ye basarak öldürdük herhalde. Şu an ne oluyor hiçbir fikrim yok. Of! Titredim. <laughs> Ha, bundan bu silah düşmüştü işte. Ha, bunu ister shotgun'ın yerine ister bunun yerine alıyorum. Shotgun kalsın ya. Evet, hızlıca koşuyoruz. Hızlıca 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 hızlıca. Buradaki bu sefer kaçmalarına izin vermiyor.
Looks like these fuckers are pulling out.
Tamam, F beş.
Seeing a substantial mobilization on the satellite.
Hadi bir daha F beş. Burada bir yerde bomba atmışlardı bana ya. Kaçtırtmam. Kaçarım demişsiniz. Kaçtırtmam. Bunu kim diyordu ya? Hababam sınıfındaki kül yutmaz. Kopya çekerim demişsiniz. Çektirtmem. Su seviyesi artıyor, yüzerek karşıya geçiyor. Bunlar çok klasik numaralar Sierra'cığım. Şimdi gel dizime otur. Bütün Sierra dizime oturmasın tabii de. Sana bunun hakkında bir hikaye anlatayım. Burada bir medkit, bir shotgun. Yukarıya çıkış. Çıkalım bakalım. Ben niye bu kadar çok sallanıyorum ya? Bu benim bu arada ilk first person shooter serim olması lazım.
Where is Alma?
I don't know what you're talking about.
Some secrets get buried deeper than others, but I know where to dig.
No, wait, you've got the wrong guy.
Hush now, Mister Moody. The time for talk is done.
Yiyeceğim mi lan onu da?
Please, no!
Katır kutur katır kutur çatır çutur.
Lavuk ya. Sanki burası... Ha, şekil. Nasıl da anladım ya hemen. Bu kadar pro olma değil mi? F beş. Bir ses duydum, tırstım çünkü. Ananın. Kızım gelmezsen. Gelmezsen sevinirim yani. Takur tukur ses çıkarıyorum ya. Okey. Oh. Burada üçüncü bölüm hala bitmedi ama. Burada ara verelim. Benim üçüncü bölümüm bitmiş olsun. Kaldığımız yerden devam ederiz. Thank you izlediğiniz için.